iki bin on birden bu yana savaşın yaralarını sarmaya çalışan Suriye halkı çadır kentlerde zorlu bir yaşam mücadelesi sürdürüyor. Yaklaşık bir milyon insan beş ayrı ilimizin sınırındaki bu bölgelerde beş yüzün üzerindeki çadır kentte çadırlarda yaşam mücadelesi veriyor. Vuslat Derneği olarak yeni bir Biriket Evler Projesi etabına geçiyoruz ve bugün Aziz bölgesinde yapımı devam eden biriket evlerini ziyaret ettik. yirmi dokuz metrekarelik iç kullanım alanına sekiz metrekarelikte avluya sahip olan bu yeni biriket evlerimizde iki odamız mevcut. Odalarımız sekizer metrekare. Her hane için ayrı ayrı su depoları da biriket evleri için hazırlanmış durumda. Emeği geçen herkese, katkıda bulunan herkese yürekten şükranlarımızı sunuyoruz. Umuyoruz ki bu savaşlar, bu sıkıntılar son bulsun ve bu kardeşlerimiz öz yuvalarına ve rahat bir şekilde su selamet içerisinde kendi memleketlerine kavuşsun inşallah.
Vuslat Derneği.